Serengeti'nin yatırdığını batıran tescilli finans delisi bendeniz Balemdar'ın kanalına hoş geldiniz. Akla mantığa sığmayan yatırım tavsiyelerim sayesinde hepinize götünüzdeki dona kadar kaybettirdiğim için uzun süredir içerik çekmiyorum. Malum biraz bitiniz kanlansın diye bekledim. Cebinizde bir miktar paranız biriktiyse gelin nasıl düşürürüz biraz yakından bakalım. İlk haberimiz Maliye Bakanımız Şimşeko Memiko'dan. Kıymetli validesini zebralar kovalayasıca bakanımız Şimşeko Memiko borçları ödemek için dahiyane bir fikirle geldi. Bakan yaptığı açıklamada aşağı Serengeti'yi yukarıya bağlayan Serengeti deresindeki tahta köprüyü satarak Başbakan Bokoto Yemişko'nun oğlu Billao Bıbıcıko'nun düğününü yapabileceklerini ve düğünden artan yemeklerin de fakir fukaraya dağıtılacağını, bu sayede ülkede açlık sorununun bir nebze de olsa önüne geçilebileceğini belirtti. Öte yandan tahta köprünün yapımında çalışan ustaların hala paralarını alamadığı ve köprüye de başına diktikleri zenci dışında kimsenin talip olmadığı söyleniyor. Ulan zamanında köprüye çakacak çivi bulamadığımızdan raptiye ile zor tutturduk, bunlar da gelmiş satmaya çalışıyor. Satmak demişken Hıyanet İşleri Başkanlığı Başkan Diniko İmaniko'dan kalan Audi'yi satılığa çıkardı. Dört kere perte çıkan aracı haininden nokta com sitesinde hatasız diye satışa çıkarmışlar. Bunlar şeytanı da şeyh diye satarlar yakında. Şeyh demişken Diyanet İşleri Bakanı Diniko İmaniko'nun kızı Kaşaro İmaniko'nun bana cin musallat olmuş diyerek gittiği papaz tarafından badelendiği ortaya çıktı. Papazın badeleme tekniğini öğrenmek için iki sene bir ülkede şeyhin birinin yanında eğitim aldığı ve bu konuda uzmanlaştığı belirtildi. Uzman demişken benim kadar olmasa da az biraz uzman yatırım danışmanımız Mirkettin Zırnık, benden borç alıp yüklü girerek borsa kaldıracından vurduğu parayla Avrupa'ya iltica etti. Buradan Mirkettin'e sesleniyorum. Paramı getir piç. Ulan yemin ederim sülalene musallat olurum. Beş dinar için katliam yaptı dedirtme bana. Benim paramı euro cinsinden gönder hemen. Euro demişken, döviz piyasasında da ibre yılan kuyruğu gibi bir yukarı bir aşağı oynayıp dururken Serengeti dinarı Türk lirası hariç tüm para birimleri karşısında değer kaybederek yine yüzümüzü kara çıkarmadı. Kara demişken kripto yatırımcılarının üzerindeki kara bulutlar yerini kara kara adamlara bıraktı. Ülkenin en zengin iş adamı olan dilenci Halino Şükrettino bana yatırım tavsiyesi sormaya geldi. Ben de git parayı porsuk tokene kaldıraçlı gir dedim. Varı yoğu bastı. Yarım saatte para dip yapınca herife inme indi. Sayemde artık gerçekten dilenecek halde. Kerizden yolduğum parayla akşama yılanlı meyhanede kobralarla alem yapacağım. Kafa çekmek demişken, ülkede artan uyarıcı madde tüketimine istinaden Başbakan Bokoto Yemişko, bal porsuklarının dahil olduğu uyuşturucuya hayır semineri düzenledi. Bizimkiler ara ara tuvalete gidip kafayı çektikten sonra seminere devam ettiler.
Konuşmacı olarak ben de çıkmışım ama ne kadar kafam güzelse ne dediğimi, ne yaptığımı hala hatırlamıyorum. En son kobra ticaretini yasaklayan Zimbabwe'nin mına koyayım falan diye küfretmişim de iki ülke arasında kriz çıkıyormuş az daha. Ulan bizim sülalenin ayık gezdiği an yok, Bokoto Yemişko'nun yediği naneye bak. Sülale demişken Aile Bakanımız Zürriyetsiz Embambe yeni bir destek paketi açıkladı. Bundan sonra Serengeti'de doğan her çocuk için ailesi devlete iki dinar ödeme yapmak zorunda. Neymiş efendim, doğurdukça ülkedeki fakir sayısını artırıyorlarmış. Bunlar yakında bizi öldürmeye de başlar. Fakirliği azaltmak için fakirleri ortadan kaldırmak dahiyane bir çözüm. Dahiyane demişken sportif faaliyetlere yatırım yapmayı düşünen takipçilerimizin bonservisine ortak olup aldığı futbolcumuz Cristiano Salako, maymunlarla yaptığı penaltı atışı yarışmasını dört sıfır kaybetti. Ulan beş şutun birinde bile kaleyi tutturamadığı gibi maymunun bunu da atmayayım bari diyerek dışarı yuvarladığı topa yerde kafa vurup hem kendi kalesine gol attı hem de kafasını yardı. Bu herifin sözleşmesine serbest kalma maddesi yerine kulüpten ayrılması için en az beş bin dinar vermeniz lazım maddesi koyduğumuzdan kulüpte kurtulamıyor bu inekten. Neyse yakında parayı verir bu kulüp. Bonservisi bizim olduğu için köşeyi döneriz. Köşeyi dönmek demişken Enerji Bakanımız Gerilimo Trafao'nun mum satışından köşeyi döndüğü belirtildi. Meğer ülkeye enerji veremiyoruz. Bari getireyim de millete mum satayım diyerek internetten aldığı kampanyalı mumlarla mum şirketi kurmuş pezemek. Ülkede internet olmadığından ürünleri sipariş etmek için Zimbabwe'ye kadar gitmiş üşenmeden bir de. Bu haftalık da yatırım tavsiyelerimiz bu kadar. Gelecek hafta yeni bölümlerle görüşmek dileğiyle hepinizi yılanından öpüyorum. Bu arada videoyu beğenip yorum yapan izleyicilerimiz arasından kurayla belirleyeceğimiz dört talihsiz seyircimize Badeci Papaz'dan birer cin çıkarma seansı hediye edeceğiz. Cinlerinizden arınır gelirsiniz. Hadi abanın yorumlara bakalım.